Yine bir gün Avrupa'da oturum izni işleriyle uğraşırken birkaç gerekli belge vardı. Onlardan bir tanesi de e, banka hesabınızı göstermeniz gerekiyordu polise. Ve bu banka hesabının içerisinde de altı aylık asgari ücret bedeli olması lazımdı.
Yok ya.
Acayip bir rüzgar var bu arada. İnanılmaz soğuk.
Yo sıcak.
Bu banka olayı içinde biz bankaya gittiğimiz zaman bize banka hesabı açabilmek için oturum kartınızın olması lazım dediler. Sonra polise gittim. Polise dedim ki banka hesabını oturumum olmadığı için açmıyorlar. Oturum verir misiniz? Polise dedi oturum almanız için banka hesabınız olması gerekiyor.
Yeter lan yeter!
Sonrasında biz böyle saçma sapan bir döngünün içine girdik. En sonunda bir bankaya yazılı kağıt vererek Allah belamı versin ki gelip buraya banka hesabı açtıracağım. Sonra da gelip buraya oturum izniyle güncelleyeceğim belge olarak, bilgi olarak dedim. Öylelikle yazılı bir kağıtla bize bunu açtırdılar. Ee, bu yaşadığımız zorluklardan bir tanesiydi. Sonrasında oturum izni alabilmeniz için bir para yatırmanız gerekiyor. Bu bedel olarak. Kart bedeli veya hizmet bedeli olarak geçiyor. Sonra makineye gittiğiniz zaman bunu kimse elden almıyor bu arada. Bir tane banka makinesi alıyor. Tek bir banka alıyor. Öyle bir anlaşma yapmışlar. Güzel oyun. Gidiyorsunuz, diyor ki ulus, ulusal numaranızı girin. Şimdi ulusal numarayı oturum izni aldığınız zaman veriyorlar. Bu adam da diyor ki bu ödemeyi yapabilmek için ulusal numaranızı girin. Ulusal numaram yok diyorsun, ödemeyi yaptırmıyor.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Yani baba pasaportunuz yok mu derdiniz var. Böyle böyle sıkıntılar yaşıyorduk. Çok komik bir anıydı bizim için. Bunu da size anlatayım dedim. Madem bu kadar derdim var, dön Türkiye'ye diyenler için de baba kurulu düzenimiz var maalesef.